Merhaba arkadaşlar, hepiniz benim buralara hoş geldiniz. Ben psikolog Mihriban Ecem Aşılıoğlu. Bugün konuşacağımız konu beni mutsuz eden, beni üzen ilişkimi hala neden sürdürürüm olacak. Eğer hazırsanız hemen başlıyoruz. Evet, çoğu zaman hepimiz duyuyoruz. Duyduğumuz şey nedir? Ya hocam ben çok alıştım ona, senelerdir onunla birlikteyim. Evet üzülüyorum, mutsuz oluyorum ama yine de şimdi yeni birine alışmak istemiyorum. Yeni biriyle devam etmek istemiyorum. Yeni birini tanımak istemiyorum. O yüzden hayatımdaki kişiyle minimum mutlulukla da olsa kendimi bu düzeneye bırakmak istiyorum diyorsunuz. Bir noktada haklı olabilirsiniz. Günümüzde birini tanımak, anlamak, onunla yaşamak bazen çok zor, çok zorlaşıyor. Ama şunu unutmamak lazım sevgili arkadaşım. Bunu zorlaştıran biziz. Bizler hayatımızı, hayatımızdaki kişiyle olan yaşantımızı zorlaştırıyoruz. O yüzden sana şunu önerebilirim. Eğer hayatında biri varsa, yıllardır onunla birlikteysen ya da yıllardır bile değil, bir süredir birlikteysen ve mutsuzsan, üzgünsen, değer görmediğini, senin onu sevdiğin kadar onun seni sevmediğini hissediyorsan ama yine de başkasını tanımak istemiyorum, bu şekilde devam etmek istiyorum diyorsan lütfen arkana yaslan ve bu konuyla ilgili ciddi bir şekilde düşünmeye başla. Çünkü hayatındaki kişi hayatını ilerletebilmen için seninle birlikte aynı yolda yürüyecek kişi ve seninle birlikte aynı yolda, aynı hislerle, aynı tutkuyla, aynı aşkla ve aynı şefkatle yürümeyecekse yanında olmasına sence bir önemi var mı? Bence bir önemi yok. Bazı şeyler değişebilir diyoruz. Bazı şeyler güncellenebilir diyoruz. Ben inanıyorum bir daha yapmayacak diyoruz. Ben inanıyorum bir daha aynı şeyleri yaşamayacağız diyoruz. Ama sevgili arkadaşım, yaşamıyor musun? Bir kavgadan çıkıyorsun, bir ortamdan çıkıyorsun. Orada yaşadığın herhangi bir seni üzen, kıran bir durumu karşı tarafın anlamasını bekliyorsun. Karşı tarafın anlamadığını gördüğün zaman da diyorsun ki anlatırım, düzelir, değişir, yapar, biliyorum çünkü beni seviyor, çünkü ben onu seviyorum diyorsun. Evet, şunu demiyorum zaten size. Yani bir ilişkim var, üzülüyorum da kırılıyorum da aman hemen onu bırakıvereyim, sonra kendimi yeni yeni işte insanlar tanımaya adayım. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum ama Sence de düşünmeye değmez mi? Hayatındaki kişi hayatında ne kadar varsa var. Hayatındaki birçok kişi aynı şekilde hayatındalar. Senin kırıldığını, senin üzüldüğünü, senin mutsuzluğunu, senin içinde tuttuğun birçok kötü şeyi karşındaki insan anlamıyorsa ne yazık ki sevgi her şeyi kurtarmıyor. Geçmiş zamanlarda bir videomda da dediğim gibi Türkan Şoray'ın İzzet Günay'a söylediği çok çok güzel bir söz vardır. Sevgi de yetmiyormuş der. Çok eskiden rastlaşacaktık der. Çünkü çok eskiden ne ben eski bendim ne sen şimdiki sendin der. O yüzden şunu unutmamak lazım. İnsanlar değişir, bizler değişiyoruz, bir şeyleri değiştirebiliyoruz. Ama sevdiğimiz kişi için bunu yaparken biraz kendimizi geri çekiyoruz. Neden? O yapsın. Hayır hayır, ben yapamam. Kesinlikle o yapsın. İlk adımı o atsın. İlk o bana gelsin. Herhangi bir kavga oluyor, hemen o arasın, o bana mesaj atsın, o düzeltmeye çalışsın diyoruz. Hayır, sen neden yapmayasın? Bir ilişki içerisindeysen, karşındaki insanı seviyorsan neden gurur yapma ihtiyacı duyasın? Ama karşındaki kişi sana gurur yapıyorsa, aramıyorsa, sormuyorsa, üzgünlüğünün farkında değilse, yine söylüyorum, senin ona verdiğin değeri eğer ki sana vermiyorsa neden üzüldüğün, mutsuz olduğunun bir ilişkinin içerisindesin? Otur bir sorgula. Hep şunu duyuyorum. Hem etrafımdaki arkadaşlıklarımda hem de danışanlarımdan. Hocam kime güvenebiliriz ki? Mutsuzum evet, beni görmüyor evet ama yine de şimdi başka kime güvenebilirim ki diyoruz. Evet sevgili arkadaşım, birine güvenmek çok zor. Biriyle aynı hisleri yeniden paylaşmak çok zor. Ama şunu unutmamak lazım ki biri hayatından çıkıyor diye illa biri hemen hayatına girecek diye bir şey yok. Senin bir ilişkideyken en önemli dikkat etmen gereken şey, mutsuz musun? Üzgün müsün? Karşındaki kişi bunlara değer veriyor mu? Seni görüyor mu? İçindekileri biliyor mudur? Eğer karşındaki kişi bunları bilmiyorsa, bir hafta geçiriyorsunuz, 5 günü çok mutlu ama 2 günü o kadar çok mutsuz oluyor ki, öyle büyük kavgalarınız oluyor ki o 5 günlük mutluluk bir anda sihirli bir şekilde uçup gidiveriyor. Ama biz yine de diyoruz ki ama mutluyduk, bir şey oldu kesin ona, kesin bir şeye takıldı, ben bir şey yaptım kesin, onu üzdüm, kırdım kesin. Bizi kırmasının sebebi olarak bile onun kırılmış olması bahanesine itiyoruz kendimizi. Neden? Ben bu kadar değersiz miyim? Ben kendimi bu kadar değersizleştirirsem sence yanımdaki kişi beni değerli görebilir mi?
Hayır sevgili arkadaşım, ne yazık ki böyle değil. Dünya bu şekilde ilerlemiyor artık. İyilik eden iyilik bulur, sevgi gösteren sevgi görür gibi cümleler ne yazık ki eski Türk filmlerinde kaldı. Sen ne kadar çok yıpranırsan yıpran, karşındaki kişi seni görmüyorsa bundan 10 yıl sonra da, 10 ay sonra da, 10 saat sonra da seni kesinlikle görmeyecek. Görmek için de çabalamayacak. Şimdi nasıl girdik videoya? Bizi mutsuz eden, bizi üzen, bizi yıpratan toksik ilişkimden neden ayrılamıyorum, kopamıyorum, neden bunu sürdürmeye devam ediyorum dedik. Tabii ki bu çok önemli bir nokta ama bu noktada sen çok önemlisin ve şunu kendine sorman gerekiyor. Ne yapıyorum ben? Bu ilişkinin içerisinde bu kadar mutsuzken, kendime verdiğim değeri bu kadar azaltıyorken, etrafımdaki insanlara gururlu bir şekilde ben mutluyum, aşığım, çok seviyorum, o da beni çok seviyor diyemiyorken neden beni üzen, mutsuz eden bu ilişkinin içerisindeyim? Evet, bunun cevaplarına şöyle bakalım. Birincisi, yeni birini tanımak istemiyorsunuz. İstemiyoruz çoğu zaman. İkincisi, alışkanlıklarımızdan kopmak çok zor geliyor. Üçüncüsü, belli bir süre zaman geçirdikten sonra el alem ne der? Şimdi başka biriyle tekrar birlikte olsam bana ne derler düşüncesi. Dördüncüsü, içimizde büyüyen o sevgiye yenilme duygusu. Aslında bunların hepsi o kadar gelip geçici şeyler ki birini unutmak dediğimiz şey aslında kendimizi yıpratmadan yapabileceğimiz çok çok güzel bir şey. Neden? Birini unutmak aslında kendini hatırlamak demek sevgili arkadaşım. O yüzden lütfen eğer ilişkin içerisinde devamlı kavgalar varsa, bu kavgalarda devamlı adım atan taraf sensen, bu adımlarını karşı taraf görmeyecek durumdaysa, görmek için de hiçbir şey yapmıyorsa lütfen bir otur düşün ve kendine şunu sor. Sevgim bu ilişkiyi kurtarabilir mi? Tek başıma bu ilişkiyi kaldırabilir miyim? Ha sen diyorsan ki ben tek başıma bu ilişkiyi sırtlanırım. O beni üssün, kırsın, beni görmesin, ağladığımı bilmesin, üzüldüğümü görmesin, kırıldığımı anlatmayayım. Ama ben bu ilişkiye devam edeceğim diyorsan çok çok pişman olacaksın. Bu da burada bir dipnot olarak dursun. Şimdi sevgili arkadaşım, ne yapmamız gerekiyor? Eğer toksik bir ilişkinin içerisinde olduğunu düşünüyorsan adım adım şunları uygulayabilirsin. Öncelikle karşındaki insanı, partnerini bir güzel bir mekana davet et. İkinizin birbirinizi yargılamayacağınız şekilde Birbirinizde hoşlanmadığınız şeyleri ifade edebileceğiniz bir alan yarat. Bu alanda konuşmaya şu şekilde başla. Evet, böyle böyle bir ilişkimiz sürüyor ama bak benim bu ilişkiden ya da seninle ilgili hoşlanmadığım şöyle şöyle şeyler var. Eminim senin de vardır. Seni de dinlemek istiyorum ve bunlara bir çözüm bulmak istiyorum. Eğer benimle bu konuda işbirliği yaparsan ilişkimizin daha iyi bir yere taşınacağını düşünüyorum. Bu cümleyle başlayıp kendini güzel bir şekilde ifade edersen ve karşındaki kişi de aynı oranda seni seviyorsa tamam, bir şeyleri yoluna koyabilir, bir şeyleri değiştirebilir, düzeltebilirsin. Ama sakın konuşmaya şu şekilde girme. Şu huyundan nefret ediyorum, hep şunu yapıyorsun, hep böyle davranıyorsun, bıktım artık yeter diye bir cümleye başlarsan o zaman önce bir de kendi davranışlarını sorgulaman gerekiyor. Kendine biraz dikkat et. Önce kendin, sonra karşıdaki insan ne düşünür, ne hisseder bir bakman gerekiyor. Sonra yapacağın şey şu: partnerinin tepkisine göre eğer sana güzel bir ifadeyle o da sıkıntılarını, sınırlarını anlatıyorsa bir çözüm bulmaya çalış. Ama yok, az önceki söylediğimiz gibi ama sen de hep bunu yapıyorsun, sen, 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 sen dili kullanarak hep seni suçluyorsa lütfen bir de şunu düşün. Neden ben böyle bir adım attım? Böyle bir adım attığım halde neden bana böyle davrandı? Çok açık. Seni umursamıyor aslında. Seninle birlikte evet belki sevdiğini söylüyor, evet belki de bir alışkanlık bu. Seni düşünmeyen, seni özümsemeyen, senin düşüncelerine önem vermeyen birinin ne yazık ki seni sevme ihtimali yok sevgili arkadaşım. Lütfen beni seviyor, beni seviyor cümlelerin arkasına sığınıp kendini, hayatını heba etme. Bu noktadan sonra ya ilişkinde güzel bir başlangıç yapacaksın ya da bir ilişkin bitecek ve günün birinde seni gerçekten çok mutlu edecek biri karşına çıkacak ve çok mutlu olacaksın. O zamana kadar eğer ikinci seçenek başına geliyorsa yeni biri karşına çıkana kadar lütfen bir ilişkiden ne beklediğini düşün, karşına çıkacak kişiden ne beklediğini düşün ve ona göre hareket et. Eğer böyle yaparsan çok mutlu olacağına ben inanıyorum. Sen de kendine lütfen inan. Sen değersiz değilsin. Kendini önce kendin değerlileştir. Sonra karşındaki insana kendini bırakabilirsin. Bu haftalık bu konunun sonuna geldik. Bu konuyla alakalı görüş, düşünce ve sorularınızı videonun altına bırakabilirsiniz. Instagram hesabımdan da eğer varsa bu konuyla alakalı sorularınız iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın.